Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Süreçte üniversitelerde yüzde eğitimden online eğitime geçiş söz konusuydu. Açıklamalardan kaynaklı olarak Açık Öğretim Fakültesi'nde sınavlar online olur mu diye çok soru geliyordu arkadaşlar. Sınavların online olmayacağını, yüzde yapılacağını ifade etmiştim. Çünkü görev yerlerimiz açıklanmıştı. Bugün de an itibariyle arkadaşlar dönem sonu sınavı sınav giriş belgeleriniz yayınlanmıştır. İlgili sayfadan giriş belgenizi temin ederek belirtilen tarihlerde sınavlarınıza girebilirsiniz. Sonuçlar açıklandığı anda gerekli bilgilendirmeleri sizlerle paylaşacağım. Şimdiden sınavlarınızı hepinize başarılar diliyorum. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.